Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessiz Dizi Klipleri kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Deniz Baysal'dan yeni görüntüler de geldi arkadaşlar. Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu olan güzeller güzel oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.